Millet, güçlü bir devlet ve büyük bir ülke yaratma sevdasıdır Cumhuriyet Halk Partisi. Değerli kardeşlerim, sevgili yol arkadaşlarım, bugün ülkenin en büyük sorunu bu iktidardan kurtulmaktır. Anayasayı ve demokrasiyi almış bu iktidardan kurtulmaktır en büyük sorunumuz. En büyük sorunumuz adaleti ve hukuku paramparça eden, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tek bir adam devleti haline getirerek devlet olmaktan çıkartan ve dünyadaki gerçek itibarını iki paralık eden bu iktidardan en kısa da sürede kurtulmak gibi bir görevle karşı karşıyayız. Bu göreve liderlik edecek, Türk milletinin vicdanını sandıkta birleştirecek tek kuvvette Mustafa Kemal Atatürk'ün iki eserinden birisi Cumhuriyet Halk Partisi'dir ve birincisi elbette bu büyük cumhuriyettir değerli kardeşlerim. Tarih bize, Cumhuriyet Halk Partililere Türkiye'yi bir kez daha gafletten, bir kez daha delaletten ve dahi bir kez daha büyük bir ihanetten kurtarma görevi veriyor. Bu görevi getir, yerine getirmenin tek yolu, partimizin her örgütlü bireyinin milletimizle sokak sokak, kapı kapı, cadde cadde, yüz yüze, göz göze, kalp kalbe ilişki ve muhabbet kurması. Milletimizin dinlenmesi, milletimizin anlanmasıdır. Sevgili kardeşlerim, tarihin bize yüklediği görev bu iktidarı göndermekle elbette sınırlı değildir. Daha büyük bir görevimiz var. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bu, bu devleti muasır Batı medeniyetiyle seviyesine ulaştırmak gibi bir hedefimiz var. bin dokuz yüz ellilerde bin dokuz yüz ellilerde değerli kardeşlerim, Demokrat Parti iktidara geldiğinde muhasır medeniyetle aramızdaki fark iki kattı. Ama bugün bu kat oldukça büyüyor. Dolayısıyla bugün yeniden bu ülkeyi sıçratarak büyük bir kalkınma hamlesiyle yaşa, kalkınma hamlesiyle buluşturmamız gerekiyor. İşte o yüzden bugün bu ülkeyi zengin etmeyip kendi yandaşlarını zengin eden, bu aziz milletin çocuklarını yoksullukla baş başa bırakan bu iktidara son vereceğiz ve bu ülkeyi büyük bir kalkınma hamlesiyle baş başa bırakacağız. Biz bu ülkeyi büyüteceğiz dediğimizde, biz insanları zengin edeceğimiz dediğimizde karşımızda söyleyecekleri tek söz olacak. Kaynak nerede diyecekler. Değerli kardeşlerim, ben onlara elbette ki çok fazla kaynak noktası açıklayabilirim. Ama bugün belki de sizin daha az duyduğunuz bir noktayı sizlerle paylaşmak isterim. Hepinizin bildiği gibi hükümet rezervleriyle övünüyor. Altın rezervleriyle bir başka övünüyor.
yüz seksen dört ton altın rezervi olduğunu açıklıyor. Birazdan büyük bir rakam açıklayın. Dikkat edin değerli kardeşlerim. yüz seksen dört ton altın rezervi olduğunu söylüyor. Peki bu altın rezervinin özelliğine, altınla ilgili çıkarttıkları sertifika, sertifikalar ve altın tahvili borçlanmaları. Böyle bir tercihe gittiler. Peki tercihe gittikleri noktada doların onsu ne kadardı? bin iki yüz dolar. Ve dünyada şöyle bir gelişme vardı. Özellikle BRICS ülkeleri, ülkeleri Hindistan, Çin, Rusya dolara karşı rezerv olarak altını daha değerli hale getirmeye çalıştılar. Bugün hepiniz altın çok artıyor, altının artışı durdurulamıyor diyorsunuz değil mi? Peki şimdi geldiğimiz noktada borçlanarak aldıkları, tahville borçlanarak aldıkları, altın sertifikasıyla borçlanarak aldıkları bu rezervin bedeli ne kadar biliyor musunuz? on iki nokta bir milyar dolar değerli kardeşlerim. Yani yaklaşık beş yüz milyar T L. Konya'daki belediyelerin bütçesi bu kadar var mı? Değerli kardeşlerim, bir stratejinin, bir hatanın, ben ekonomistim demenin bedelini görüyor musunuz? beş yüz milyar T L sadece bir adamın iki dudağından çıkan sözle gitmiş durumda. İşte o yüzden Türkiye'yi bir adamın iradesinden, tek adamın iradesinden kurtarmak için hep birlikte mücadele edeceğiz değerli kardeşlerim. Bir kez daha buradan, bir kez daha buradan söz vermek istiyorum. Bu devlet büyük devlet, bu millet büyük millet, bu ülke güçlü ülke, bu devlet zengin devlet. Ama siz olsun, size söz olsun ki bu büyük devletin, bu zengin devletin insanları fakir insan olmayacak. Bu ülkenin insanları da devleti gibi güçlü, devleti gibi zengin olacaklar ve biz bu zenginliği adil ve eşit paylaşacağız değerli kardeşlerim. Değerli arkadaşlar, Konya Ovası bu ülkenin en bereketli topraklarından biri. Ama artık o bereket artık üreticiye değil, artık aracılara ve ithalatçılara gidiyor. Bu topraklarda çiftçi borçluyken ithalatçı ve aracı zenginleşiyor. Bu topraklarda üretici umutsuz, genç işsiz, kadın güvencesiz. Bir zamanlar tarlada iz olmayanın sofrada söz olmaz diyen bu millet şimdi tarlasını satmak zorunda kalıyor. Çünkü iktidar tarımı terk etti, milletin efendisi köylüyü terk etti. Buna bir an önce bu gaflete, bu ihanete dur diyeceğiz. Bu kongrelerimiz bu iktidar yürüyüşünün kongresi olacak. Konya bu iktidar yürüyüşünün kongresi olacak değerli kardeşlerim.
Ve size şunu söylemek isterim. Elbette zor günler yaşıyoruz. Elbette umutsuz günler yaşıyoruz. Ama umudu buradan büyüteceğiz. Değerli kardeşlerim, konuşmamın sözüne gelir, sonuna doğru gelirken bir bilgiyi sizlerle paylaşmak isterim. İki tane kıymetli adayımız var. İki tane değerli adayımız var. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ni temsilen şunu söylemek isterim. Bazı noktalarda o aday genel merkezin adayı, bu aday genel merkezin adayı diye söylendiğini duyuyoruz. Ama buradan gönül rahatlığıyla söylemek isterim ki bizim zenginliğimiz ve genel merkezin gücü kuvveti iki tane adayına birdendir. Eğer Konya iki aday çıkartıyorsa genel merkez çok güçlüdür değerli kardeşlerim. Biz demokrasiden korkmayız. Dolayısıyla iki aday da bizim adayımızdır. İki aday da Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İki aday da Konya'dır değerli kardeşlerim. İki aday da çok önemlidir. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Dolayısıyla güzel günleri beraber kuracağız. C H P iktidarı olursa ne olur diyenlere şunu söylüyorum. Olsun da gör. O gün gelsin de neşemiz tazelensin de gör. Seyreyle gülü, seyreyle bülbülü, seyreyle düğünü. O gün gelsin de bu millet nasıl geliyor gör. Yetsin demir, demir çağının beyliği. Yeni bir gün başlıyor demek, yeryüzünde korkusuz yaşamak. İki milyar kişiye bir dünya, iki milyar kişiye iki milyar ekmek, adil paylaşmak, eşit paylaşmak. Yazık olur bu düş yarıda kalırsa, barış günü insan hakkı yenirse, Köroğlu'nun sözü dinlenmelidir. Sivas ilinden, Banaz köyünden Pir Sultan Abdal dirilmelidir. Mevlana dinlenmelidir. Hoşgörü iktidar olmalıdır. Adalet iktidar olmalıdır değerli kardeşlerim. İşte bu inançla hepinizi saygıyla selamlarken yaşasın Cumhuriyet, yaşasın halk, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşa Gazi Mustafa Kemal, yaşa Mustafa Kemal Atatürk. Saygılar, sevgiler efendim. Çok teşekkür ediyorum. Bana ulaşan divan oluşumuyla ilgili divan yardımcılarıyla bir öne, ilgili bir önerge var. Öncelikle baş, okumadan başka bir önerge olup olmadığını sormak istiyorum. Divan oluşumuyla ilgili başka bir önerge var mı efendim? Yok. O halde önergeyi okuyup oylarınıza sunacağım. Cumhuriyet Halk Partisi Konya İl Başkanlığı otuz dokuzuncu Olağan Kongresi aşağıda adı soyadı imzası bulunan önerge sahibi olarak Kongre Divan Başkan Yardımcılığına Damla Canlı, Yazman üye olarak Pınar Polat, Fatih Arslantaş ve Ayşe Kurt'u öneriyoruz. Gereğinin yapılmasını arz ederiz. Ali Naci Çobanoğlu, Mustafa Kozan, Sevim Uzun, Ömer Faruk Çoban, Muammer Ünsal diye devam eden yeteri sayıda imzayla bana gelmiş bir önerge var. Önergeyi oylarınıza sunuyorum efendim. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Divan üyesi arkadaşlarımı görev yerine davet ediyorum. Hepinize beni bu güzel göreve, bu onurlu göreve layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Sizlere layık olmaya çalışacağız. Sağ olun, var olun efendim.